Merhaba İstanbul! Fatih Sultan Mehmet'ten Mustafa Kemal'e fetihlerin güzel şehri İstanbul! Merhaba Maltepe Meydanı! Merhaba vefakar, cefakar, çileli, bizi en iyi anlayan, yaralarımızı bizimle paylaşan, en büyük çileyi çeken, en büyük desteğimiz 1970-1975 Astsubay Hak ve Onur mücadelesinde Türkiye'nin birçok şehrinde, Ankara'da, İzmir'de, Diyarbakır'da, Malatya'da önlerine konan barikatları yıkarak, parçalayarak geçen astsubay eşleri, en büyük değerlerimiz, astsubay ablalarımız, hoş geldiniz. Bugün bu meydanda yaralarımızı bizimle yaşatılan haksızlıkları bizimle paylaşan siyasi parti temsilcileri, sevgili basın mensupları, hoş geldiniz. Emeği nankörce yok sayılan, vatan sevdası ve onurluca yaşamın dışında hiçbir amacı olmayan siz, bağımsızlığımızın sembolü olan ay yıldızlı bayrağımızı havada, karada, denizde her zaman ve her yerde dalgalandıran mavi vatanın korunması için Ege'de, Akdeniz'de, Marmara'da, su altında ve su üstünde görev yapmış, Cudi'de, Gabar'da taş üstüne taş bırakmamış meslektaşlarım, hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bir meslek düşünün ki Türkiye Cumhuriyeti ordusunu sırtında taşıyor. Ülkenin bekası ve bağımsızlığını canı ve kanıyla en büyük sigortası oluyor. Ve o sınıfın emeklisi şimdi burada açlık sınırında geziniyor. Bir meslek sınıfı düşünün ki 50 yıldır, tam 50 yıldır emeği, ekmeği çalınmış. Yıl 1975, hak ettiğini, sadece hak ettiğini alabilmek için ağır bedeller ödenmiş. Sinsi, planlı ve bilinçli şekilde hakları gasp edilmiş.
Artık uyandı bu toplum. 27 Ocak'ta ilk cemre Ankara'ya düştü. İnsanlar her şeyini kaybedebilir. Yeniden ayağa kalkar, toparlanır. Ama umutlarını kaybeden her şeyini kaybeder. Bu toplumun umutları çalınmıştı, umutları. Bizden, astsubaylardan bir şey olmaz diyordu kimileri. Umutları bile çalınmış, varlıkları yok sayılmış bu toplum artık silkindi. 2 Mart'ta ikinci cemre İzmir'e düştü. Binlerce kişi haykırdı. Hak, hukuk, adalet diye.
Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet.
Üçüncü cemre Yeditepe'li şehre İstanbul'a düşüyor. İşte meydan. Şu umut dolu, şu özgüven dolu, gücünün farkına varmış on binler baharı müjdeliyor. Yolu yok artık, yeter, durmak yok. Astsubaylara bahar geliyor, bahar.
Ölümüne varız ölümüne! Oruçlara yatırma bizi! Ölümüne varız ölümüne! Oruçlara yatırma bizi!
Şu meydandaki binlerce kişiden her birisini dinleyin. İstisnasız her birinin yürek burkan bir hikayesi var. Oysa çok fazla şey istemiyorlar. İstedikleri sadece adalet. Hak, hukuk, adalet. Adil paylaşım, analarının ak sütü gibi helal tazminat ve 21. yüzyıla yakışır 4 yıllık eğitim. Kimsenin aldığında gözleri yok. Biz alamıyoruz, onlar da almasın demiyorlar. O halde neden astsubay haklarını bilerek ve isteyerek engelliyorlar? Neden haklarımıza karşı duruyorlar?
Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet!
Bu adaletsiz, bencil, sağlıksız anlayışın ne zamana kadar böyle gideceğini düşünüyorlar?
Biz astsubaylar silahlı kuvvetlerdeki hiyerarşiye karşı çıkmıyoruz. Ama şunu da asla kabul etmiyoruz. Rütbe asalet ünvanı değildir. Ast köle, üst efendi değildir. Yani onların daha yalın, daha sade bir açıklamasını yapalım. Biz kenetlenmiş, birbirine saygılı, emeğe saygı duyan, canımızı hiç düşünmeden birbirimize emanet edebileceğimiz bir silah arkadaşlığı. İşte böyle bir ordu hayal ediyoruz. 15 Temmuz'da Amerikalısından İngiliz'ine, Cumhuriyet karşıtı terör örgütünden bölücüsüne bu güzel ülkeyi yok etmek için yapılan hain planları bir yiğitle, bir şehit Ömer Halis Özdemir'le buluştuk. Bu hain planı bozduk, yine bozarız.
Ölmez, vatan bölünmez. Ömerler ölmez, vatan bölünmez. Ölmez, vatan bölünmez.
Nöbetteyiz, görevdeyiz, meydanlardayız. Asla geri durmayacağız. Bu kez astsubay hakları, ailemiz, evlatlarımız ve genç astsubaylar için buradayız. Bu kez astsubay hakları bize zimmetli. Astsubay onuru vicdanlarımıza, namusumuza emanet. Ölümse ölüm. Bu değerlerimizi, astsubay ruhumuzu sonuna kadar koruyacağız. Ve her meydanda hak, hukuk, adalet.
Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet.
Ve her meydanda hiç durmadan tazminat hakkımız söke söke alacağız diye haykıracağız.
Tazminat hakkımız söke söke alırız. Tazminat hakkımız söke söke alırız.
Hep birlikte bir yumruk gibi sonuna kadar var mıyız? Astsubaylar bir araya gelemez diyenler gelip şu meydanı, bu meydandaki kararlılığı, beraberliği görmüyorlar mı? 50 yıllık bu haksızlığa artık son vermeye hazır mıyız? Emeği yok sayan, kendini bizlerden üstün gelen bu düşünce hangi sistemin kirli bir parçasıdır? 21. yüzyılda bitsin artık bu saltanat sevdası. Ankara'da çoban ateşini yaktık. İzmir'de, İstanbul'da bu ateş, bu mücadele sonuna kadar sürecek.
Astsubaylar burada. Devlet nerede? İktidar nerede? Bekliyoruz.
Tazminat hakkımız, söke söke alacağız.
Söke söke alırız. Tazminat hakkımız, söke söke alırız.
Bu mücadeleyi Ankara'da başlattık. Artık bize durmak, geri vitese takmak yok. Tam yol ileri. Bugün Yeditepe'li şehir, bir başka gün, bir başka meydan, bir başka şehir. Yorulmak yok, hakkımızı alana kadar bir başka meydanda Ankara'da görüşmek üzere. Yeni İzmir'i, İstanbul'un üzerine Ankara'da çok büyük bir eylemle taçlandıracağız. Hepinizi Ankara'ya bekliyoruz.